Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci sevenleri için özel bir video klipi sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Şu sıralar yeni paylaşımları çok az az yapan ve e, herkes tarafından büyük bir sabırsızlıkla yeni haberlerini beklediğimiz çiftimizden özel olarak hazırladığım özel videolarımı da sizlerle bölüşmek istiyorum ve umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız. Yeni paylaşımların, yeni görüntülerin, en güzel karelerin devamını izlemek için kanalıma destek olmaya devam edin arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar.